Biçerdöverlerimiz üzerindeki birçok sistem kayış ve zincir mekanizmaları vasıtasıyla çalışır. Bu sebepten bu kayışların ve zincirlerin gergilerinin ve sağlamlık durumlarının doğru zamanlarda ve doğru şekillerde kontrol edilip ayarlanması son derece önemlidir. Makinemiz üzerinde farklı tiplerde zincir ve kayış gergi mekanizmaları bulunabilir. Örneğin kimisinde zincirin veya kayışın üzerine bastırmak suretiyle ne kadar esnediğini gözlemleyip hemen üzerinde bulunan gergi mekanizmasıyla ilgili ayara getirmemiz gerekebilir. Kimisinde ise bir yay mekanizması vardır ve yayın hemen yan tarafında bir gösterge sacımız bulunur. İlgili gergi yayının bu gösterge sacıyla aynı yükseklikte olmasını bekleriz. Eğer değil ise yayımızın boyunu gösterge sacıyla aynı yüksekliğe ayarlamamız yeterli olacaktır. Bir farklı sistemde ise zincirin üzerindeki gergi takozu aşınmalı tip olabilir. Bu tip sistemlerde ise yapmamız gereken, eğer ki gergimiz çok gevşemiş ise aşınma takozunun aşınmamış olan yerini çevirerek gergiyi sağlamaktır. Takozun tamamı aşınana kadar bu işlemi sürdürebiliriz. Tüm bunların yanında bir de normal şartlar altında makinemiz çalışmazken gergisini kontrol edemeyeceğimiz özel kayışlarımız vardır. Harmanlama kayışı, boğaz ve tablaya hareket veren kayışımız ve aynı zamanda boşaltma helezonunu devreye sokan kayışımız olmak üzere. Bu kayışların gergisini ayarlamak için makinemizi çalıştırmamız, harmanlamayı devreye sokmamız, boğaz ve tablayı devreye sokmamız ve boşaltıcıyı devreye sokmamız gereklidir. Ancak kontağı kapatırsak kayışların gergisi yine gider. Çalışırken de gergisini kontrol edemeyiz. O sebepten özel bir işlemimiz var. Gösterge panelinde çıkış düğmesine 6 saniye boyunca basılı tutuyoruz. Bunu yaptığımızda makine ilgili kayışların gergisini devre dışı bırakmaksızın motoru durdurur. Tüm kayışlar durur ancak gergileri basılı haldedir. Kontağı kapatmadan inip kayışların gergisini artık kontrol edebiliriz. Herhangi bir aksilik var ise buradaki ayar mekanizmasından ilgili kayışların ayarını gerçekleştirebiliriz. Kontağımızı kapattığımızda gene kayışlarımız serbest bırakılacaktır.